Tepe dizisi yeni bölümde en son Songül olan bitenden sonra Gözde'nin bu işten vazgeçmesini isteyecek. Çünkü Halil yakında kendisini yakalarsa kendisinin de sonunun geleceğini bilecek. Fakat Gözde'yi bu işten geri çevirmek o kadar kolay olmayacak. Çünkü Gözde artık Halil'i elde edene kadar asla durmayacak ve yeni bölümlerde Songül de Gözde'nin ne kadar tehlikeli biri olduğunu anlayacak. Zeynep ise en son Gözde'yi yakalamak üzereyken son anda Gözde'nin kaçmasıyla artık her ne kadar umutlarını yitirse de sonradan Gözde kaçarken ceketinin düğmesini düşürmüştü. Ve Halil ile Zeynep o düğmenin kime ait olduğunu öğrenmek için araştırmalara başlayacak ve ileriki bölümlerde o ceketin Gözde'ye ait olduğunu Halil ve Zeynep bulacak. Fakat Zeynep gizlice o ceketin düğmesinin neyi eksik olup olmadığını öğrenmek istese de Gözde Zeynep ile Halil'den önce davranıp oraya yeni bir düğme alacak. Fakat Zeynep ne olursa olsun Gözde'nin peşini kolay kolay bırakmayacak ve yeni bölümlerde Halil'le konuşup Gözde'den de şüphelendiğini söyleyecek ve Halil artık bu konuda her zaman Zeynep'in yanında olacak ve yeni bölümlerde Zeynep Gözde'nin telefonunu alıp o video kaydına ulaşmak için elinden geleni yapacak. Ve ileriki bölümlerde Gözde de artık Zeynep'in kendisinden şüphelendiğini anlayacak ve bu konuda artık şüphelerini gidermek için ona yeni bir oyun oynayacak. Ve en son Gözde Halil'in konağını elinden almak istese de Zeynep buna asla izin vermeyecek. Fakat Halil ne olursa olsun Tülay Hanım'ın hapse girmemesi için gerekirse bütün her şeyini Gözde'ye vermeye karar verecek. İyi seyirler, hoşça kalın.